Şimdi söyle bakayım. Senin gözlerini kim boyadı?
Teyze.
Bir saniye orada bekle. Orada bekliyorsun. Neden makyaj yaptırdın kendine?
Teyze.
Teyzen yaptı, doğru mu?
Teyze.
Niye sen gözlerine böyle boyattın? Gözlerini neden boyattın?
Bu.
Ellerini de boyamışsın. Evet. Tamam, o düştü. Tamam, ben kaldıracağım onu. Sen şimdi şeyi cevapla bakayım bana. Bak bakayım. Gözlerini neden boyattın? Bak bakayım bana. Niye boyattın gözlerini? Evet. Kim boyadı gözlerini?
Teyze.
Neden boyadı teyze gözlerini?
Teyze.
Ama neden sen makyaj yaptırdın?
Dede.
Teyzenin kulaklarını çekeceğim, tamam mı? Gözlerini boyadığı için. Tamam mı? Bir daha gözlerini boyatmayacaksın. Tamam mı? Makyaj yaptırmayacaksın. Tamam mı? Tamam. Tamam.
Ben.